Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün influencerların öve öve bitiremediği cilt boom butter'ından bahsedeceğim size. Şimdi artık e, video içeriklerimde şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Sizin paranız çöpe gitmesin. Şöyle yapalım, ben en çok böyle influencerların öne çıkardığı, işte o dönem çok popüler olan, Trendyol'da en çok satanlara giren ürünleri alayım. Sizden önce bir deneyeyim, gerçekten objektif bir şekilde değerlendireyim. Ona göre elimden geldiğince sizlere aktarayım. Bu ürünlerden biri de cilt boom butter'ıydı. Bunun bir de saç için olanları da var. Saç için olanını denemedim. Direkt cilt için olanını denedim. İlk etapta aldığınız zaman elinize kapağı açtığınızda yoğun Hindistan cevizi kokuyor. Ben bir haftadır ürünü kullanıyorum. Şöyle göstereyim, hatta belli oluyor. Bir haftadır ürünü kullanıyorum. Neden bir hafta bekledim bu videoyu çekmek için? Sebebini hemen size söyleyeceğim. İlk gelir gelmez ben videoyu çektim. İşte ürünü inceledim. Nasıl bir ürünmüş, fiyat performans olarak değerlendirdim. Etkilerinden bahsettim. Sonra tam videoyu yayınlayacağım. Şu elimin şurasını yaktım. Şöyle yakından bir göstereyim. Şurası, ama bu bir balondu böyle. Daha e, yüksekti. Daha şişmişti. Ondan sonra biliyorsunuz ev hanımlı olanlar özellikle bilirler, böyle işte bir şeyler yaptığımızda mutlaka bir şekilde ellerimizi yakıyoruz falan, bir şeyler oluyor, kazalar elim, elim başımıza geliyor. Konuşamadım. Sonra e, dün elimi yaktım. Sonra kremi de böyle günlük uyguluyorum, böyle ellerime falan uyguladım, cildime uyguladım. Bir baktım hafif kaşındı böyle ellerim. Allah Allah dedim, neden kaşındı acaba? Bakalım ne olacak dedim. Acaba e, zarar mı verdi yoksa e, iyileşme sürecine mi girdi? Hemen onarmaya mı başladı ellerimi? Bir baktım sabah o şişkinlik inmiş. Tam tersi o yanık yer iyileşmeye başlamış. Bak görüyor musunuz, küçücük oldu. O balon şeklindeydi. Keşke önceki halini çekseydim de size o şekilde gösterebilseydim. Şaşırdım, dedim ki o zaman dedim ben bu ürüne on üzerinden yedi vermiştim. Gerçekten ürün on üzerinden dokuzu hak ediyor. Bir puanı neden kırdığımı söyleyeyim size. Bir puanı da biraz kokusundan, biraz da fiyatından dolayı. Bir de tüm ciltler için uygun olduğunu söylemiş çoğu influencer ama bana göre yağlı ciltler için uygun bir ürün değil. Hemen ürünün size etkilerinden şuradan not aldım, çaktırmadan onları okuyacağım. Bahsedeyim. Demiş ki bize vaat ettikleri ürünün ve influencerların bize anlattığı. Ten rengi eşitsizliği, cilt lekesi, sivilce, akne lekesi, e, siyah nokta sorunları, kırışıklık, gözeneklerin küçülmesi gibi etkileri varmış. Bir de on iki saniyede cilde etki eder, onarmaya başlar demiş. Nasıl kullanılması gerekiyor? Akşam yatmadan önce uyguluyorsunuz. on iki saniyede maalesef ki emilimi sağlanmıyor ve cildinize uyum sağlamıyor. Ortalama tam tersi on iki dakikayı bulabiliyor. Yani uzun süre yüzünüz böyle nemli kalıyor.
Ee, ama yumuşacık. Ya inanamazsınız etkisine. Gerçekten parasını hak ediyor. Biraz daha düşürülebilir. Büyük ihtimalle influencerlara e, reklam verildiği için fiyat bu civarlarda elli beş, altmış, kırk beş civarında seyrediyor. Tutulmuş ama biraz daha uygun e, fiyata satışa konulabilir. İçeriğinden bahsedeyim, içinde neler varmış. Shea butter demiş, e, buğday yağı, jojoba yağı, kayısı yağı, zeytinyağı, avokado yağı, Hindistan cevizi yağı. Yani cilt boom butter'ının içerisinde yer alan yağlar bunlar. Gerçekten hepsi de cilt üzerinde etkisi güzel olan yağlar. Benim zaten en çok tercih ettiğim e, kremlerin içerisinde en başta Centella asiatica bitkisi, avokado, E vitamini, C vitamini bulunan e, ürünler. Bir de ay adını unuttum. Ha, aloe vera. <laughs> Niye adını unuttum? Yağlı ciltlerin kullanmasını önermem çünkü bence yağlı ciltlerde tam tersi daha fazla yağlandıracak. Yani ben kuru ciltler için daha uygun olduğunu düşünüyorum. Göz çevrenize gelmeyecek şekilde uygulamanız gerekiyor. Ama uygulayın şunu akşam uyumadan önce. Bebek gibi oluyor ya cildiniz, yumuşacık. Hatta bak sıfır makyajla çekiyorum bu videoyu. Bilerek o şekilde çektim. Ben kendi cildimde zaten başka ürünler kullanıyorum cildimi pürüzsüzleştirmek için, lekelerini onarmak için falan ama bu ürüne bayıldım ya, inanamazsınız. Gerçekten yumuşacık yapıyor. Böyle e, nem bombaları var ya, bu cilt maskeleri uyguluyoruz nem bombası için. Direkt o etkiyi sağlıyor zaten ürün ve günlük kullanıyorsunuz her akşam uyumadan önce. Gündüzleri kullanmayın. Bence gündüzleri özellikle makyaj yapıyorsanız hiç uygun olmayacaktır. Ama akşam uyumadan önce uygulayabilirsiniz. Şuralarda kabuklanmalarınız falan varsa onları da çok iyi geleceğini düşünüyorum. Bence güzel. Sivilce ve akne üzerinde etkisi olur mu? Onu bilmiyorum. Yani o konuda bir şey söyleyemem. Ama cildinizi nemlendirmek istiyorsanız, kuru bir cildiniz varsa kesin deneyin. Gerçekten söylendiği kadar var. Benden bu kadar. Ben denedim. Memnun kaldım. İnşallah sizler de memnun kalırsınız. Gerçekten samimi ve objektif bir şekilde ürünü değerlendirdim. Ya bir de bir şey söyleyeceğim. E, aynam yok yan tarafta. Kendimi göremediğim için ara sıra telefona bakıyorum. Şuraya da acil bir ayna alacağım bundan sonra kendimi daha rahat görebilmek için. E, bu şekilde eğer aklınıza takılan sorular olursa da aşağıda bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Trendyol'da en çok satan ürünleri özellikle denemek, incelemek istiyorum. Sizin de merak ettiğiniz ürünler olursa bana mutlaka yazın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.